Bir toplumda sağlıklı yaşamak adına ne istersiniz? Her bebeğin canlı doğmasını, her çocuğun sağlıklı büyümesini, gebelerin ölmemesini, bir toplumun sağlıklı ve uzun yaşaması hepimizin ortak hedefidir. Bizler aile sağlığı merkezlerinde görev yapan aile hekimleri, aile sağlığı çalışanı, ebe, hemşire, tıbbi sekreter, ATT ve ASM personelleriyiz. OECD verilerine göre aile hekimliği uygulaması ile birlikte ülkemiz bebek ölüm oranlarında, ilk 5 yaş çocuk ölüm oranında, anne ölümü ve doğumda beklenen yaşam süresi bakımından uluslararası bilimsel oranları yakalamış, birçok kriterde ise ülkesini terk etmek zorunda kalan hekimlerin gittikleri Avrupa ülkelerini geride bırakmıştır. Peki bu nasıl başarılmıştır? Bu Avrupa ülkelerinde birinci basamağa ayrılan bütçe, ülkemizde birinci basamağa ayrılan bütçenin neredeyse iki katıdır. Ve maalesef bizler Avrupa ülkesinde çalışan aile hekimlerinin neredeyse 10 katı fazla iş yüküyle her gün mesai yapmaktayız. Gün geçtikçe daha fazla şiddete maruz kalıyor, mali açıdan daha fazla eziliyoruz. Son olarak 5 Temmuz'da açıklanan %17'lik zam oranı ve 8.000 TL ek ödeme, aile hekimliği çalışanlarının hak edişlerine ve hizmetin yürütülmesi için gerekli ASM gider ödeneğine orantısal olarak eklenememiştir bile. Son 5 yıl içerisinde resmi tüfe artışı %331, asgari ücret artışı %600, kira artışı %400 olmuşken ASM'ler için ödenen gelir artışı ise sadece %300 olmuştur. Aile hekimleri ve aile sağlığı çalışanlarının sözleşme ve ödeme yönetmeliğinde yapılacak düzenleme ile hak ediş ve gider ödeneklerinde iyileştirme yapılmadığı takdirde sistemden çıkışların artacağını ve aile hekimliği uygulamasının tamamen tıkanacağı acı bir gerçektir.